Normal şartlarda ben videolara oldukça enerjik ve hızlı giriş yaparım ama gün kapanışına doğru Erzincan İliş'te altın madeninde toprak kayması sonucu 9 işçiden haber alınamadığı, 400 kişiyle arama yapıldığı bilgisi geldi. Bu bilgi üzerine de çok böyle enerjik, güler oynaya şekilde girmek yakışık kalmaz. İşçilere de Allah yardım etsin diyorum ve güne geçiyorum. ABD'de tüketici enflasyonu verisi açıklandı daha doğrusu ve beklenenden yüksek geldi. Şimdi Mart ayında falan böyle bir faiz indirim beklentisi vardı ama o zaten hayal oldu ve üzerine artık ilk faiz indirimi Haziran ayında beklenmeye başladı. Peki Amerika'daki bu veri geldiği anda başta altın, kripto ve borsalar olmak üzere nasıl etkiledi? Gelin bir bakalım. Bir kere hemen Amerikan borsalarını etkiledi. Zaten faizin ne kadar geç indirilmesi demek, para bolluğunun o kadar geç gelmesi demek ve bu da tabii ki borsaları ve altını, emtiayı, kripto paraları etkiliyor. Bakın Amerikan borsasına baktığımız zaman bugün Nasdaq 100 endeksi eksi 1.29 seviyesinde ve 17.700 bölgesinde bir direnç vardı. Onu kırmıştı ama şimdi destek olmuştu ve orası da kırıldı. Alta geldi. Aslında şu anda pozitif görünümde herhangi bir bozulma yok. Yani Süper Trend'e falan baktığımız zaman hala al konumunda, hareketli ortalamalar hala al konumunda. Ama tabii ki bu haber piyasalar tarafından olumlu karşılanmadı. Altın tarafında altın 2000 doların üzerindeydi ons altın ve 2060 dolardaki o tarihi direncinin zirvesini kırabilecek mi derken gelen bu haber altını da etkiledi ve ons altın 2000 doların altına geriledi. Tabii ons altının 2000 doların altına gerilemesi Türkiye'de de tabii gram altın tarafında etkiliyor. Her ne kadar dolar yükseliyorsa da, doların güçlü duruşu sağlam bir şekilde duruyor olsa da ons altın düşünce tabii ki gram altında düştü ve kripto paralar. Bitcoin'de de saat zaten ben o sırada kripto paraları izliyordum. Anlık bir düşüş geldi saat 4.30'dan sonra ve o düşüş şu anda hala devam ediyor kripto varlıklar tarafında ve birçok kripto varlığın şu anda eksi olduğunu görüyoruz. Ve 50.000 dolar seviyesinden geri çekilip 48.700 dolar seviyelerine kadar geri indi Bitcoin ve burada dikkatle izlenmesi gerekiyor. Burayı kırıp kıramadığına bakacağız ve Borsa İstanbul bizi en çok ilgilendiren nokta. Uzun süredir böyle bir düşüş yoktu ve sonunda böyle bir düşüş geldi. Aslında beklenen bir düşüştü. Neden beklenen bir düşüştü? Artık dolar bazlı da direncine gelmişti. 300 dolarlara yaklaşmıştı. 310 dolar zaten gördüğü en, yani yakın zamandaki trendinde gördüğü en yüksek zirveydi. Ve günlükte baktığımız zaman RSI seviyesi aşırı alım bölgesine girmişti. Yani bayağıdır gelmeyen bir düzeltme vardı. Bakalım o düzeltme bugün geldi mi? Belli olmuyor, bazen yarın da bakarsınız yüksek açar vesaire ama derken birçok kullanıcı, artık birçok yatırımcı artık kar realizasyonu yaptı diyebiliriz bugün içerisinde. Ya Allah rızası için video 20-30 bin kişi izliyorsunuz. 2000 beğeni atıyorsunuz. Unutuyorsunuz şu beğeni atmayı ya. 20-30 bin kişiden 2000 beğeni çıkar mı? Şu videoyu bir 5000 beğeni yapalım, kurban olayım ya. Ve bakalım şöyle neler yükselmiş neler düşmüş. Yukarıda gübre fabrikaları. Ya şimdi şöyle oluyor genelde. Baktığım zaman kullanıcılar arasından Bana en çok bir soru geliyor mesela. Şu hisse hakkında ne diyorsun? Bu hisse hakkında ne düşünüyorsun? Şu hisse hakkında ne düşünüyorsun? Bu hisse hakkında ne düşünüyorsun? İki kişiden gelsin, o an anlıyorum o hissenin tavan olduğunu. Yani gübre fabrikalarının adını anan yoktu mesela bir hafta önceye kadar. Şimdi herkes gübre fabrikaları soruyor. Bakın yakın zamanda Zorlu Enerji yükselsin ki Zorlu Enerji'nin tekniği çok güzel şu anda. Temeli demiyorum. Tekniği çok güzel. Bunun sebebini de açıklarım. Ve Zorlu Enerji bakın kimse adını sanını anmaz mesela. 1-2 tavan yapsın, 3 tavan, 4 tavan yapsın. Bakın herkes Zorlu hakkında ne düşünüyorsun? Zorlu hakkında ne düşünüyorsun? Hemen yazmaya başlarlar. Alt tarafa baktığımız zaman Doğuş Otomotiv benim de yatırımcısı oldum. Eksi 6.27 Tatlıpınar Enerji, Penta, İz Enerji, Miatek, Europower. Genelde baktığımız zaman enerjilerde CV Enerji, Europower, Alfa Solar burada, Gesam burada. Bunlar Kontrolmatik burada. Bunlar bir düşüş seyirliydi bugün içerisinde ve oldukça güzel geri çekildiler yani. Neden oldukça güzel diyorum? Bakın düşüşler sizi rahatsız ediyorsa, düşüşlerde mutsuz oluyorsanız siz borsacı falan değilsiniz. Borsacı düşüşte de mutlu olur. Neden? Eğer yatırımcıysan, borsacıysan düşüşler sana daha ucuza mal toplama fırsatıdır. Nakitin vardır kenarda ya da farklı piyasalarda paran vardır. Tamam. Mutlaka ne bileyim altında paran olabilir, dolarda paran olabilir, Amerikan piyasalarında paran olabilir, kriptoda paran olabilir. Bir piyasa düşüyorsa ve düzeltme yapıyorsa bu seni üzmez. Ama sen yatırımcı değilsen komple bir malını bir sektöre, bir piyasaya, hatta hatta bir hisseye yatırdıysan o mal komple geri geldiğinde sen de üzülürsün. Düşüşlerde seviniyorsan gerçek borsacısın demektir. Ve gelelim ağır abilere, babalara. Türk Hava Yolları düşerse zaten borsa düşer. Türk Hava Yolları düştü, BİM sert düştü ve Tüpraş Koç Holding bayağıdır yükseliyorlardı. Bayağıdır para girişi vardı. Onlar düştü. Akbank. Bankacılık bugün aslına bakmayın. Bankacılık çok güzel tuttu endeksi. Özellikle sabah da çok güzel tuttu akşama kadar. Bankacılık eğer salsaydı çok çok daha sert olabilirdi. Geri çekilmeler onun haricinde holdingde de düşüş var. Anadolu Grup, Sabancı hepsinde bir düşüş olduğunu görüyoruz. Hektaş gayet iyiydi. Bugün içerisinde sert yükselmişti. Geri geldi. Sasa ve Hektaş ya ruh hastaları bunlar. Gerçekten <laughs> piyasa yükselirken düşüyorlar. Piyasa düşerken yükseliyorlar. Agrotek yükselişteydi ve Kuzeyboru yine düşüşteydi. Bunları da bu şekilde değerlendirmiş olalım ve haberlere bakalım. Bin Yatırımlar Holding adı üzerinde yatırımlarına devam ediyor. Elektronik ulaşım yönetim lisansına sahip olan İstanbul Dijital Taksi'nin paylarının tamamı satın ve devir alınmış. Holding'in bünyesinde bulunan Taksim mobil uygulamasının yeni arayüzü ile en kısa süre içerisinde hizmete sunulmasını planladıklarını söylemişler. BMS Birleşik Metal Sanayi gitmiş Nuhtel Sanayi'nin Yalova'daki galvanize çelik tel üretim tesisinin kiralanmasını ve tesis içerisinde bulunan saatte 5 ton, yılda 36 bin ton kapasiteli mevcut galvanize çelik tel üretim hattının makine ve teçhizatlarının satın alınmasına ilişkin ön protokolü imzalamışlar. Cari açık aralıkta 102,09 milyar dolar olmuş ve 2023'ün tamamında 45,2 milyar dolar olmuş.
Sıkıntılı yani. 3000 lira kazanıp 4000 lira harcıyoruz sürekli ülke olarak. Bakalım nereye kadar gidecek. Hidropar Hareket Kontrol Teknolojileri HKTM yurt içinde bir savunma sanayi firması ile denizcilik sisteminin yerleştirilmesine yönelik 2,5 milyon euro muhammen bedel üzerinden prensipte anlaşmaya varmış. İlk prototipin geliştirilmesine yönelik 860 bin euro tutarında sözleşme imzalanmış ve söz konusu tutarın 2022 cirosunun oranı %10'muş. İdeal Finansal Teknolojiler kodunu değiştiriyor. İdeas'ta önceki kodu şimdi SKYLP ya da SkyLP artık her ne derseniz ya da SKYLP diyebilirsiniz ve Mart'ın birinden itibaren bu kodla işlem görecek. Karel'de bir yangın çıkmıştı fabrikasında. Bu yangınla ilgili restorasyon çalışmaları tamamlanmış ve üretime kademeli olarak başlanmış. MSCI Türkiye endeksine Coca-Cola'yı eklemişler. Hektaş ve Koza Altın'ı çıkartmışlar. Ayrıca MSCI Türkiye Small Cap endeksine Agrotek, Gübre Fabrikaları, Hektaş, Katılım Evim, Kocaer Çelik, Koza Altın, Oyak Çimento, Reeder Teknoloji ve Tabgıda eklenmiş ve Margün Enerji Üretim çıkartılmış. Tabii ki bunlar tesadüf değil, tahmin edebiliyoruz bunları. Bu SDT Uzay ve Savunma'nın bir hub tesisi yatırımı vardı. Bu tesis yatırımı ile ilgili bir yatırım teşvik belgesi vardı. Bu belge 32.6 milyon TL'den 96.4 milyon TL'ye çıkartılmış bedeli. Bu da SDT için iyi bir haber. Türk İlaç ve Serum Sanayi Devlet Malzeme Ofisi tarafından açılan tıbbi beşeri ilaç alım ihalesi Diadol markası ile 31.7 milyon TL artı KDV tutarla ortaklık uhdesinde kalmış ve söz konusu tutarın 2022 cirosunun oranı %3,82 ve Türkiye Sigorta ürettiği prim açıklamış ve bu şu anda 10 milyar 432 milyon TL'ye ulaşmış. Bir önceki yılın aynı dönemine göre %208 oranında artmış. Sigortacılık gerçekten hala iyi giden sektörlerden bir tanesi diyorum ve kapanışa geçiyorum. Ha buraya bak bakayım. Hala videoyu beğenmemişsin. Kanala da abone olmamışsın. Ha beğen bakayım videoyu. Kanala da abone ol. Yorum yap. Katıla katıl. Bildirimleri aç bakayım. Hadi iyi akşamlar.